Sevgili arkadaşlar, ders dördü izlediniz ve test dördü çözdünüz. Seviye dördünüz dörde geçtiniz. Şimdi sıra seviye beşi bitirmekte. Bugün ise ders beşi e, anlatacağız. Yani ardışık sayılar anlatacağız. Ardışık sayılar ne demek? Belirli bir sistematik kuralla art arda giden sayı demek. Örneğin ardışık doğal sayılar denildiğinde doğal sayılar kaçtan başlıyordu? Sıfırdan. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidecek. Doğal sayılar bir, bir artar. Ardışık tek sayılar denildiği zaman tek sayılar da iki iki artar. bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gider. Ardışık çift sayılar dediğimizde sıfırdan başlar. iki, dört, altı, sekiz diye iki iki artarak gider. üçün katı olan ardışık doğal sayılar ise üç, altı, dokuz, on iki şeklinde artarak devam eder. Şimdi A bir tam sayı olmak üzere ardışık dört tam sayısı denil, dört tam sayı denildiğinde hemen tak yazacaksın. Birincisi A, ikincisi A artı bir, üçüncüsü A artı iki, dördüncüsü A artı üç. Kaç kaç artıyor? bir bir. Neden? Ardışık dört tam sayı diyor. Demiyor çift sayı, demiyor tek sayı, tam sayı diyor. Bir alttakinde ardışık dört çift sayı. Şimdi ben birincisini iki A yazarım. iki ekledim iki A artı iki, iki ekledim iki A artı dört, iki ekledim iki A artı altı dördüncü sayım olur. Ardışık dört tek sayı dersem, ben biraz önce iki A'ya sevgili arkadaşlar çift sayı demiştim. iki A'ya bir eklersem ne olur? Tek sayı olur. iki ekledim. iki A artı bir iki artı üç yaptı. İkinci sayı da bu. Üçüncü sayım iki A artı beş. Dördüncü sayıma da iki eklediğimde dördüncü sayımı buluruz. iki A artı yedi yapar. üçün katı olan ardışık dört tam sayı olduğunda üç A, üç A artı üç, üç A artı altı, üç A artı dokuz şeklinde yazarız. Şimdi bunu sorular üzerine uygulayalım. İki ardışık sayının toplamı doksan yedi ise bu sayılar kaçtır? Toplam kaç? doksan yedi. İki tane sayımız var, ardışık olacak. Hemen birinci sayıma n, ikinci sayım ardışık olduğu için n artı bir. Bakın bu ikisinin toplamı kaç yapacak? doksan yedi yapacak. O zaman ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? N ve n artı bir diyelim. N, n artı bir yaptığımızda iki n artı bir doksan yedi ise biri öbür tarafa attım doksan altı. iki n eşittir doksan altı ya, her iki tarafı ikiye böldüm. N eşittir kırk sekiz yaptı. N nedir? Küçük sayı. Büyük sayı neymiş sevgili arkadaşlar? N artı bir. Demek ki bu kırk sekiz, bu da kırk dokuz olacak. Birinci sayım kırk sekiz, ikinci sayım kırk dokuz olacak. N'i bulduktan sonra n'in değerini yerine yazmak gerekiyor. İnandığın anda, başaracağına inandığın anda daha çok çalışacaksın. Çünkü bir basamak yükselirsen anlayacaksın ki ben yükselebiliyorum. O yüzden üzerine üzerine git, odaklan.
İkinci örneğimize bakalım. İki ardışık tek sayının toplamı yüz altmış sekiz ise ardışık tek sayı diyor. O zaman ne yazacağım? N yazdım, n artı iki yazdım. İsterseniz iki n artı bir yazın, fark etmez. Bu da aynı sonuca gider. Küçük sayıya n yazdım, büyük sayıya da n artı iki yaptım. Yani küçük sayım n, büyük sayım n artı iki. Bu ikisinin toplamı kaçmış? yüz altmış sekiz. Toplayalım. Küçük sayı n, büyük sayı n artı iki. Topladığım zaman iki n artı iki yüz altmış sekiz yaptı. Gördüğünüz gibi şuradaki ikiyi öbür tarafa attım. yüz altmış altı kaldı. iki n yüz altmış altı ise her iki tarafı iki ile sadeleştirin. N seksen üç yaptı. Küçük sayım seksen üç, büyük sayım seksen beş yapar. Çünkü seksen üç iki daha seksen beş yapar. Bakın n seksen üç, n artı iki seksen beş yapar. Şimdi iki ardışık çift sayının toplamı elli dört ise küçük sayı kaçtır diyor. Yine yazacağız sevgili arkadaşlar. Ardışık çift sayı ise birincisine A yazın, ikincisine A artı iki yazın. A ile A artı ikinin toplamı elli dört yapacak. A, A artı iki daha elli dört ise iki A artı iki elli dört yapar. ikiyi öbür tarafa attım elli iki. Her iki tarafı ikiye böldüğümde bilinmeyenin katsayısı iki olduğu için A yirmi altı çıkar. A yirmi altı ise gelirim A'nın yerine yirmi altı yazarım ve sonucuma ulaşırım. Küçük sayım yirmi altı, büyük sayım yirmi altı artı ikiden yirmi sekiz olacaktır. Sevgili arkadaşlar, önüm bir tane şunu okuyalım. Güzel bir e, ince nüansı var. Hristiyan ülkelerden birinde yaşayan çocuk hep matematikten sıfır almaktadır. Ailesi de çocuğu bir faydası olur diye onu Katolik kilisesine gönderir. Bundan sonra çocuk hep matematik dersi dahil tüm derslerden hep peki almaktadır. Bunun üzerine ailesi çocuğa sorar. Oğlum ne değişti? Çocuk cevap verir. Artı işaretine çivilerle çakılmış adamı görünce durumun ciddiyetini anladım diyor. Yani çocuk cezalandı, matematiği bilmeyen, derste başarısız olanları o artı işaretine çivilerle çakıldığını zannediyor ve dersleri iyi oluyor. Sevgili arkadaşlar, bu küçük bir nüans ama gelecekte her öğrencinin başına gelecek durumlar var. Nedir bunlar? Üniversiteyi bitiremezsen sana farklı bir bakış açısıyla bakacaklar. Üniversiteyi bitirdin, atanamazsan farklı bir bakış açısıyla bakacaklar. Dolayısıyla sen öyle bir üniversite kazanacaksın ki daha okurken işinin garanti olduğu belli olacak. Bunlar ne olabilir? Tıp, eczacılık, diş hekimliği, hukuk fakültesi, psikoloji, P D R tarzında bölümler. Yani öyle bir meslek seçeceksin ki okurken bile işinin garanti olduğu belli olacak. Böylece moralin yani psikolojin olumlu olacak. Şimdi test beşin sevgili arkadaşlar ardışık sayıları çözüyoruz ve sonra seviye altıya geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.